Evlerin vazgeçilmezi hatta beyaz eşyaların demirbaşı olan çamaşır makinesi tüm dünyanın hayranlık duyması gereken icatlardan biridir. Eski dönemlerde elde çeşitli yöntemlerle yıkanan çamaşırlar artık oldukça kolay ve konforlu şekilde yıkanabilmektedir. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Çamaşır makinesinin veya makinelerinin on altıncı yüzyılın başlarında kullanıldığını gösteren kanıtlar vardır. Ancak gerçek mucidi bilinmediği gibi aletinin yaratıcısı olarak adlandırılan birden fazla kişi bulunmaktadır. Bununla birlikte bu makineler modern makinelere hiçbir benzerlik göstermemektedir. Birçok kişi çamaşır makinelerinin tasarımına ve gelişimine katkıda bulunmuştur. Aşındırıcı kum kullanan eski yıkama evlerinden sonra çamaşır makineleri muazzam bir şekilde gelişti. Çamaşır makinelerinde sınıflandırılan en eski patent İngiltere'de bin altı yüz doksan bir yılına dayanmaktadır. bin yedi yüz altmış yedide Alman bilim adamı Christian Schäfer çamaşır makinesini icat etti. Schäfer teoloji ve felsefe alanında diplomaları olan bir grup şirketti. Aynı zamanda birçok akademik toplumun üyesiydi. Döner tamburlu çamaşır makinesinin ilk patenti bin yedi yüz seksen ikide Henry Sidger tarafından yayınlandı. Edward Beetham bin yedi yüz doksanların başında İngiltere genelinde birden fazla patentli yıkama fabrikasını başarıyla pazarladı ve sattı. Schäfer'ın bin yedi yüz doksan yedideki çamaşır makinesinden otuz yıl sonra çamaşır tahliyesi çamaşırların yıkanmasını kolaylaştırmak için kuruldu. Aynı yıl çamaşır yıkama başlıklı ilk patent New Hampshire'da bulunan National Bridge'e verildi. bin sekiz yüz otuz altı yılında ofiste çıkan yangın yüzünden tüm belgeler ve patent yok olmuştur. bin sekiz yüz elli birde James King tamburlu çamaşır makinesinin patentini almıştır. Bu cihaz günümüz çamaşır makinelerinin en eski akrabasıdır. Cihaz çoğunlukla mekanik olmasına rağmen fiziksel efor önemli ölçüde azaltıldı. King'in makinesinde krankla çalıştırılan bir motor vardı. bin sekiz yüz ellilerde King'in tamburlu çamaşır makinesinde iyileştirilmeler yapıldı. bin sekiz yüz altmış birde James King davul makinesine bir sıkma makinesi ekledi. Bunca zaman üretilen çamaşır makineleri öncelikle ticari kullanım içindi. Ya bir çocuğun parası yetmeyecek kadar pahalı ya da çamaşırhanede temizlik için evde kullanılamayacak kadar hantaldı. Özellikle ev içi kullanım için tasarlanan ilk makine Indiana'da William Blackstone tarafından yaratıldı. Makineyi bin sekiz yüz yetmiş dörtte eşi için hediye olarak yarattı.
Elektrikle çalışan çamaşır makineleri on sekizinci yüzyılın başında piyasaya sürüldü. İlk makine adı Thor'du. Alva Fisher bin dokuz yüz bir yılında icat etti. Bir elektrik motoru ile çalışan galvanizli bir küvete sahipti. Aynı yıl metal variller yerine ahşap variller kullanılmıştır. Harley Makine Şirketi bin dokuz yüz sekizde Fisher'ın prototipini kullanarak en eski elektrikli çamaşır makinelerini üretti. Bu cihaz için patent dokuz Ağustos bin dokuz yüz onda yayınlandı. Çamaşır makinesinin bugün piyasada farklı versiyonları mevcuttur. En önde gelen üreticilerden bazıları arasında L G, Bosch ve Samsung yer almaktadır. Bu modern makinelerin her biri benzersiz patentli özelliklere sahip olsa da hepsi erken yıkama makinelerinin bazı özelliklerini kapsamaktadır. Eski cihazlarda olduğu gibi artık çamaşır makinelerinde performans sorun değil. Günümüzde çamaşır makineleri tasarımları öncelikle verimlilik, düşük enerji ve su tüketimine odaklanmaktadır.